Mutlu günler, saatlerimiz on dört otuzu gösteriyor. Yine gelişmelerle karşınızdayız. Sayın seyirciler, son zamanlarda Metaverse kavramını duymayanınız yoktur. Kelimenin kökeni evren ötesi anlamına geliyor. Sonuç olarak Metaverse şu an için kulağa bilim kurgu gibi gelse de internetin geleceği olarak tanımlanıyor. Tüm dijital ortamların birleştiği sanal bir evren olan Metaverse hayatımıza nasıl girmeye başladı? Bunu dijital iletişim uzmanı Doçent Doktor Ali Murat Kırık'la konuşacağız. Murat Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Neslişah Hanım. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ee, sizin ve değerli B B N Türk ailesinin yeni yılını en içten dileklerimle tebrik ediyorum bu arada.
Çok mersi hocam, teşekkürler.
Tamam.
Ee, yeni yıl dedik, yeni umutlar dedik. E, Metaverse de hayatımıza bir anda girdi.
Evet.
Daha önce de bu tarz e, şeyler vardı ama Metaverse'ün üzerinde çok durduk hocam. Şimdi e, dijital ortamların birleştiği sanal bir evren olan Metaverse'ü nasıl tanımlayacağız? Şimdi tabii sadece e, ben bil, bilmiyorum ama e, sırf e, bu konuyu konuşacağız diye epeyce bir araştırdım.
Tabii, tabii.
E, ama şimdi ellili altmışlı yaşlardaki insanlara çok çok uzak geliyordur bu kavramlar, oyundan uzak oldukları için. Kısa anlamıyla e, açıklanan bir şey, açıklanar bir şekilde nasıl açıklayabiliriz bunu?
Ee, sizin dediğiniz gibi aslında sanal gerçeklik dediğimiz evren ötesi adını verdiğimiz bir kavramdan bahsediyoruz. Metaverse dediğimiz kavramın bir marka değerinin bulunduğunu ifade edebiliriz. Zuckerberg'in özellikle açıklama yapmasından sonra bu kavramın son derece yoğun ve kapsamlı bir hale geldiği, insanların sosyal medyada bu kavramı, internet ortamında bu kavramı arattığını gördük, şahit olduk. Aslında sanal gerçeklik dediğimiz virtual reality kavramına biraz değinmemiz lazım. Sanal gerçeklik bin dokuz yüz otuzlu yıllarda aslında e, tanıştırılıyor, bir fikir olarak atılıyor. bin dokuz yüz altmışlı yıllara geldiğimizde, yani bu internetin gelişimini gösterdiği bu yıllarda da e, askeri simülasyonda sanal gerçeklikten kullanılabileceği, yani Amerikan ordusunda askerlerin savaşmadan o savaşın sonuçlarının nasıl olabileceğine dair bir araştırma ve çalışma yapıldığını görüyoruz. Yani aslında her teknolojinin temelinde önce bir fikir ortaya çıkıyor Neslişah Hanım. İkinci olarak da askeri amaç çıkıyor. İnternet de biliyorsunuz altmışlı yılların sonunda ARPANET adını verdiğimiz askeri muhaberat amacıyla kullanılan, yani ordunun farklı birimlerinden iletişim alınması, iletişim kurulmasını sağlayan bu sistemin de günümüzde artık ağlar arası ağ haline geldiği ve hakikaten kapsamlı bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. İşte Metaverse dediğimiz sanal gerçeklik evreni de aynı bu kapsama alanına sahiptir. İnternetin geleceği olarak ifade ediliyor.
Hı hı.
Sanal gerçekliğin bileşkesinde buluşmuş bir yapıdan bahsediyoruz. Üç boyutlu Web üç nokta sıfır temeline dayanan, yani semantik web dediğimiz Web iki nokta sıfır biliyorsunuz sosyal medyanın etkileşimli bir yapıya kavuşmasını sağlamıştı. Web üç nokta sıfır artık Bireylerin o sanal gerçeklik evreninde çok rahat bir şekilde, semantik bir şekilde avatarları aracılığıyla, hologramik görüntüleri aracılığıyla var olabileceği bir dünyaya evriliyor. doksanlı yıllara geldiğimizde oyun konsollarıyla bu sanal gerçeklikle tanışmaya başladık. Bazı oyunlar içerisinde kullanıcıların kendi avatarlarını oluşturabildikleri ve buralarda dediğim gibi savaşabildikleri, arkadaşlarıyla tanışabildikleri bir dünya oluşmaya başlamıştı. Daha sonraki süreçte e, Sims adını verdiğimiz bir oyunu görmeye başladık.
Hı hı.
Bu oyun aracılığıyla insanlar aile kurabildiler, e, toprak alabildiler, ev kurabildiler.
Evet.
E, böylelikle aslında birbirleriyle iletişime geçebilmişlerdi. Asıl gerçek anlamda bu olaylarla biz Metaverse evrenleri dediğimiz sanal gerçeklik evrenleriyle son birkaç yılda tanışmaya başladık. iki bin on beş yılında yine bir teknoloji var ki Oculus V R dediğimiz sanal gerçeklik gözlüklerinin yapılması söz konusu. Yani o iki boyutlu evrene artık üç boyutuyla girebileceğiniz, yeni arkadaşlarınızla tanışabileceğiniz, çok farklı A V M'lerden tutun konserler, okullar bir arada faaliyet geçirebileceğiniz bir mekanın oluşmasını, üç boyutlu bir mekanın oluşmasını sağladı ve bu mekanlarda avatarlarımız aracılığıyla hareket edebilme durumumuz ortaya çıktı. Ancak şu an bunun bir fikir ve proje e, kapsamında yer aldığını ifade edelim Neslişah Hanım, bunun altını çizelim.
Peki,
Şu an hali hazırda iki boyutlu bir sanal gerçeklik Metaverse'ten bahsediyoruz. Bu bizim konuştuğumuz internetin geleceği olan Metaverse daha en azından on yıl sonra, yirmi yıl sonra bizlerle buluşacak. Özellikle onun altını çizmek istiyorum. Yani o Zuckerberg'in lansmanda söylediği, şirketin ismini Facebook'tan Meta'ya çevirdiği o lansmanda söylediği Metaverse sanal evreniyle daha gelecek yıllarda tanışacağız efendim. Bunu söyleyerek böyle bir giriş yapmış olalım.
peki şimdi hocam şöyle de bir şey okumuştum. Metaverse ile birlikte iki bin yirmi sekize kadar sekiz yüz yetmiş iki milyon dolarlık bir ekonomik büyümeden bahsediliyor.
Evet.
Şimdi bunu bir açalım. Böyle bir şey çok <laughs> değişik geldi bana.
Şöyle, size belki ütopik gelmiş olabilir ama artık dijital yatırımların kripto paraya dönüştüğü bir dünyada bu alana ciddi anlamda yatırımlar yapılacağını ifade edebilmek mümkün. Neden diyecek olursanız insanlar artık sanal ortamdan arsalar almaya başladılar. Hiç görmedikleri bir kripto para birimine para ve yatırım aracı olarak kullanmaya başladılar. Bu yatırımın aslında en temel amacı insanların buralarda geçmişte nasıl e-ticaret siteleri kurması, kendi web sitelerini kurması söz konusuyken bugün artık A V M'lerin Metaverse evrenlerine taşınması, ki bir Metaverse evreni yok, birden çok Metaverse evreni var. Onun özellikle altını çizmek istiyorum.
Evet.
Dolayısıyla efendim artık bu sanal alemin bir şekilde insanlara hizmet verecek olması, pandemiyle birlikte artık insanların daha çok eve kapanması ki şimdi baktığımda Neslişah Hanım son e, sayılar da aslında dikkat çekici. Biliyorsunuz bu e, omikron varyantının ortaya çıkmasıyla birlikte salgının tekrardan hızlandığı ve neredeyse artık E, her üç kişiden birinin e, etrafımdaki koronavirüse yakalandığını görüyorum. Öğrencilerim sürekli mesaj atıyorlar, koronavirüse yakalandıklarını ifade ediyorlar. Bu da aslında sanki biraz bizim sosyal aktivitelerimizi, etkinliklerimizi sanal ortamda devam ettirebileceğimiz, yani aslında Metaverse evrenine çok ciddi anlamda bir e, uyum sağlayacağını gözlerine seriyor bu var olan yapının. Ben biraz şimdi belki değerli izleyicilerimiz komplo teorisi vesaire diyebilecek Neslişah Hanım ama baktığımızda hakikaten bu unsurları bir araya getirdiğimizde koronavirüs çıktı, pandemi çıktı. Daha sonra Bill Gates, biliyorsunuz Microsoft firmasının kurucusu Bill Gates e, insanlara e, bu pandeminin devam edeceği, çok farklı pandemilerle karşı karşıya kalacağımız, en azından beş yıl daha bu sürecin devam edeceğini söyledi. Kendisi şu an organik tarıma çok ciddi anlamda yatırım yapıyor, araziler, arsalar satın alıyor ama bizler burada Metaverse evreninden arazi, arsa satın almaya başladık. Gelecekte en büyük sorunların bir tanesi iddialara göre kıtlık olacak. İnsanlar parayı bulacaklar ama bu sefer işte meyve sebze sahibi olamayacaklar. Bunları yiyemeyecekler ya da çok ciddi paralar vererek alacaklar. Bunlar gerçekten bu komplo teorilerini bir araya getirdiğimizde sanki bu yeni evren, evet yeni bir hayat tarzı bize sunmaya başladı. Ama hakikaten baktığımızda da Neslişah Hanım biraz sanki bu e, komplo teorilerinin, e, var olan komplo teorilerinin biraz gerçeğe döndüğü ve dijital kıyamet dediğimiz kavramın da sanki bu Metaverse evreni ortamda oynayabilecekleri, arkadaşlarıyla hareket edebilecekleri, alışveriş merkezlerine gidebilecekleri, yani bir e-ticaret sitesine girerlerken, e-ticaret sitesinden ürün alırken örnek verelim bir sanal mağazaya girip orada işte dediğim gibi örnek verelim un alacaksa, yağ alacaksa, elbise alacaksa, pantolon alacaksa, gömlek alacaksa orada birebir o Metaverse evreninde inceleyip, kontrol edip daha sonra alabileceği bir dünyaya doğru dönüş olmaya başladı.
Evet.
Ama dediğim gibi efendim bunun artılarını eksilerini birlikte değerlendirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde hakikaten buralara ciddi anlamlar yatırım her zaman dönüş olacağı anlamına gelmez. Çünkü kripto paraların hala bir hukuka zemini söz konusu değil. Türkiye'de şu an ciddi anlamda yatırımlar yapılıyor. Geçtiğimiz hafta da yine bir toplantı gerçekleşti. Bununla ilgili dijital lira projesinin var olduğunu biliyoruz. Şu an hala hazırda var olduğunu biliyoruz. Ama Neslişah Hanım, daha hukuki bir zemin olmadan, oturtulmadan buralara ciddi yatırımlar yapmak ve varımızı yoğumuzu satıp buraya yatırım yapmanın ben gelecek yıllarda hukuki olarak büyük boşluklardan kaynaklı mağduriyetler yaşanmasına sebebiyet vereceğini düşünenlerdenim. Çünkü buraların da kendine özgü bir coinleri var. Yani bu kripto paraları var. Bu kripto paralar mesela Decentraland'de kullanıyorsanız Mana, İşte O V, O V R kullanıyorsanız O V R coin almak zorundasınız. Bunların hepsi Ethereum tabanlıdır. Ethereum'da bir Bitcoin gibi bir para birimidir. O tabanda çalışır. Dolayısıyla efendim siz aslında arsa vesaire almıyorsunuz. Kripto para alıyorsunuz. Kripto paraya yatırım yapıyorsunuz. Ve dolayısıyla kripto paraların yapılan yatırımın karşılığını bulması sizin daha fazla gelir elde etmenizi sağlayacak. Ama biliyorsunuz piyasada bir anda çıkışlar ve inmeler de meydana gelebiliyor. Çok ciddi takip etmeyen insanların da borsaya girer gibi buralardan Aman alalım gelecekte artar deyip kripto paralar aldığını görüyoruz. Bu çok yanlış bir yatırımdır.
Evet.
Önünüzü görmeden buralara ciddi anlamda yatırım yapmak, Metaverse coin alayım, işte gelecekte Metaverse yaygınlaşacak ve ben kazanacağım demek yanlış olur. Düşünün, bir Metaverse evreni kapanabilir, başkası çıkabilir, yeni bir evren çıkabilir, eskisini e, ikinci plana atabilir. Ama siz ne yaparsınız? Oradaki coin'i alarak ciddi anlamda yatırım yaparsınız ve bir anda onun değeri düştüğünde siz de aslında e, bir nevi borsada çakılır gibi çakılabilme durumunuz var. Çünkü sanal bir borsadan bahsediyoruz aslında. Nasıl bir reel borsa varken sanal bir borsadan da bahsettiğimizi ifade edelim Neslişah Hanım. Çünkü ona göre cazip geldi şu an.
Tabii ki.
Herkes konuşuyor.
Evet.
Arsa alalım biz de vesaire deniyor. İşte geçmişte almadık arsa, reel hayatta almadık. Bari burada ilk baştan girelim diyorlar. Ya da Bitcoin'e girmedik iki bin dokuz yılında. Şimdi biz de Bitcoin alalım diyorlar. Şu an çok ciddi anlamda bir yatırım yapıldığını görüyorum.
Hı hı.
O yüzden derinlere açılırsak boğulabiliriz. Onun da altını çizmem gerekiyor.
Tabii ki zaten dedik ya, her şey ya, hayal edebileceğimiz çoğu şeyin sanal bir evrende yer alması aslında bu.
Evet.
Ee, bu da insanı böyle ferahlatan bir şey gibi.
Evet.
E, sanki rüya aleminde gibi.
Evet, evet. Evet, evet.
E, avatarımızın her yerde dolaştığı ya da e, Black Mirror dizisindeki o bütün bölümlerin aslında aşağı yukarı hemen planlanmış bir şekilde karşımıza çıkması da beni aslında korkutmuyor değil. E, o yüzden ben Black Mirror e, dizisini de yarım bırakanlardanım. Çok korkmuştum artık, o bir bölüm vardı.
Aa.
O bölümden sonra artık e, ben dedim buraya kadar sanallaşabiliyorum ve <laughs> noktaladım o filmi, diziyi izlemeyi. Ama e, dediğiniz gibi daha hiçbir şey planlama yokken e, arsa, İstanbul'da mesela birçok arsanın satılması e, biraz e, garip, e, tuhaf. İnsanlar buralara ne kadar para veriyor peki?
Şöyle söyleyelim, İstanbul, evet İstanbul'da e, O V R evreninde e, satıldığını görüyoruz.
Değer olarak?
O V R evreni efendim, o da bir metaverse, yani bir sanal evren, sanal gerçeklik evreni.
Hı hı. Hı hı.
E, bu dünyayı bir nevi simüle etmiş Neslişah Hanım. Şöyle düşünün, dünyanın farklı ülkelerini almış, hepsini bir araya getirmiş, bir dünya haritasını sanal ortama taşımışlar. Dünyayı bir nokta altı trilyon parsele bölmüşler. bir nokta altı trilyon parsele bölerek satış işlemleri gerçekleşiyor. Şu an Amerika'da e, birçok yerde toprak kalmadı. E, Mekke'de e, Müslümanların kutsal mekanı, mabedi olan Mekke'de şu an dediğim gibi almak isterseniz üzgünüm Neslişah Hanım. Şu an orada arsa e, söz konusu değil.
Öyle mi?
Onu ifade edelim.
<laughs>
Evet efendim, şu an yani dediğim gibi orada böyle bir durum söz konusu değil. Yine aynı şekilde efendim e, İstanbul'da sahil kesimlerinin çok ciddi oranda bir rağbet gördüğünü ifade edebiliriz. Sahil kesimleri çok ciddi anlamda e, şu an artış yaşadı efendim. Onu söyleyelim. Çok ciddi oranda şu an yatırım yapıldığını söyleyelim efendim. Buralarda çok e, dediğim gibi sahil boyutlarının, sahilin çok ciddi anlamda yatırım aldığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bununla birlikte efendim e, son dönemlerde ortaya çıkan yine e, Ankara'da Anıtkabir'in yine aynı şekilde çok ciddi anlamda rağbet gördüğünü söyleyebiliriz. Anıtkabir de şu an ciddi anlamda yatırım alıyor efendim. Onun da altını çizelim.
Hı hı.
E, sahilin yaklaşık parselinin beş yüz altı yüz liraya satıldığını görüyoruz Neslişah Hanım.
Hı hı.
Bunun dışında sahil kesimlerinden iç kesimlere doğru gittiğimizde e, daha çok arsa arazi fiyatlarının üç yüze dört yüze düştüğünü de e, görüyoruz. üç yüz dört yüz liraya düştüğünü de görüyoruz.
Hı hı.
İç kesimlere gittiğimizde e, Bağcılar, e, Esenyurt taraflarının yüz elli liraya e, dediğim gibi satıldığını <laughs> görüyoruz.
Hı hı.
Ortalama Türkiye'nin iki yüz liraya, parsel başına iki yüz liraya satıldığını görüyoruz. Konya'da da e, dediğim gibi efendim e, görmüştüm, incelemiştim.
Var mı satış?
E, Mevlana Türbesi vardı galiba, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, doğrudur.
Oranın satıldığını e, görmüştüm. Hani belki sorarsınız diye.
Peki, pe- evet peki Murat Bey, siz e, nereden almak isterdiniz arsayı dünyada, Türkiye'de?
<laughs> Ya şöyle söyle, dünyada yani dünyada şöyle efendim, tabii ki e, dünya mı getirecek noktalar tabii ki Amerika Birleşik Devletleri ama ben artık geç kaldım oralar için.
Hmm.
Hakikaten e, satılmış. İstanbul için de sanki biraz geç kaldığımı düşünüyorum baktığınızda. Herhalde Neslişah'ın memleketimden, yani ben Malatyalıyım. E, belki memleketimden alırım. Hani gelecekte belki Metaverse'de e, bir toprak ağası olabilirim. Yani orada biraz daha düşük biliyorsunuz. Yani bari tür, İslam, real hayatta olamadık, bari sanal ortamda diyoruz.
Salon.
Alalım da bari hani oralardan bir şeyler.
Peki Peki bir ütopik, madem her şey çok ütopik geliyor şu anda, ben de ütopik bir soru soracağım. Şu ekranda görmüş olduğumuz görüntüler, mesela orada bir e, satranç oynuyor bir e, biri.
Evet.
Peki biz orada istediğimiz biriyle e, mesela bir oyun oynayabilir miyiz? Alışverişe çıkabilir miyiz avatarımızla?
Evet, kesinlikle aynı sosyal medyada ben size nasıl arkadaşlık isteği gönderiyorsam, siz beni arkadaşınız olarak kabul ediyorsanız, sonra beraber takipleşmeye başlıyorsak sanal ortamda da aynı durum söz konusu olmaya başlayacak. Şu an mesela işte Ortaköy tarafları, Em-, Emirgan, Bebek taraflarını arkadaşlarımız e, gösteriyorlar.
Hı hı.
İşte Vodafone Arena şu an e, biliyorsunuz işte Beşiktaş'ın İnönü Stadı e, satılmış durumda.
Peki Peki kısa kısa yine çok az bir süremiz kaldı.
En yoğun noktaları gösteriyor arkadaşlar.
Şeyden de bahsetmek istiyorum.
Evet.
Facebook Metaverse için on bin çalışan e, alacağını duyurdu.
Evet, Avrupa Birliği'nden.
Bu da ciddi bir şey, e, pazar. E, yani orada o zaman bir sürü işletme de olacak. E, ne yapalım, biz de yerimizi alalım mı basın olarak orada da?
Ya şöyle söyleyelim, e, B B N Türk yani açılırsa şaşırmam açıkçası oraya da. Neden diyecek olursanız, e, çünkü geleceğin de medyanın da buraya sanki dönüşeceği, evrileceği, haberciliğin zaten internet haber sitelerinin biliyorsunuz yaygınlaştığı, zaten B B N Haber'in de var olduğunu biliyoruz.
Dönüşecek, evet.
Buradan haberleri takip ediyoruz, izliyoruz, okuyoruz. E, dolayısıyla sanal ortamda da insanlar girdiklerinde oradan bülten alacaklar, içerikleri alacaklar. Yani Metaverse'de de aslında bir nevi girmeniz iyi olacak diye düşünüyorum Neslişah Hanım. Bireysel olarak da girebilirsiniz.
Evet.
B B N Haber olarak da e, girebilirsiniz. Arkadaşlar zaten soruyorlar hani ne yapalım ne edelim vesaire diye ama ben hukuki zemin oturtulmadan bir akademisyen olarak girmenin doğru olmayacağını düşünenlerdenim.
Ama bir alış araştırma yapılabilir bununla ilgili. Ee, bir de hocam şimdi Ee, biraz tabii ki ütopik de bir sürü de sorun vardı. Unutuyorum. Bazı sorular bir de çok şey böyle bıçak sırtı sorular da var.
<laughs>
Ee, ha bir, bir de çok özür dilerim Murat Bey.
Bir, bir de şunu ekleyeyim mi Neslişah Hanım?
Şimdi bunun için de belli bir mesai harcamamız gerekiyor ya, o sanal gözlük, sanal gerçeklik.
<laughs>
İşte o öteki dünyaya çıkıyoruz, hop bu, buraya geliyoruz tekrar. Bu harcadığımız mesai buradaki e, ya nasıl o ayarlanacak? Bunun için ekstra bir şeyler mi yapılacak, düzenleme?
Şöyle, şöyle söyleyelim. Sizin dediğiniz üzere yani şu an buralarda vakit geçirmek ciddi anlamda bir emektir. Dolayısıyla yani var olan bir hayatta işiniz olup burada işte dediğim gibi alayım kenara koyayım ne? Bu dünya olmaz. Sürekli takip eden, takip edilen bir ivme var. Çıkan, inen, sürekli belki anında mesela o düşüşü görüp işte ne bileyim o coin'i bozdurup başka bir coin'e girmeniz ya da başka bir yatırım yapmanız gerekebilir. Bir nevi borsa gibi.
Evet.
Düşüşleri, dalgalanmaları sürekli takip etmeniz lazım. Ama şu bir gerçek ki bakın Seul buraya gireceğini söyledi. Aynı şekilde Konya Büyükşehir Belediyesi, e, dikkatinizi çekiyorum. İlk defa Metaverse evrenine gireceğini açıklayan Türkiye'deki bir belediye oldu. Yani e, dediğim gibi buradan da Konya'yı e, dediğim gibi altını çiziyorum. Yani e, boşa değil şu an bu yaptığımız konuşmalar. Mutlaka bizi de izliyorlardır yani hani belediyeden. En azından onları da söyleyelim, tebrik edelim. Sonuçta bir yatırım yapmak kötü bir şey değil ya da bu alanda geleceğin internetinde var olabilmek kötü bir şey değil.
Cesur bir hamle olmuş. Evet.
Cesur bir hamle. Aynen öyle, kesinlikle. Hayat risk almak değil mi zaten Neslişah Hanım? Bir şekilde o riski çok ciddi oranda yatırım yapmadıktan sonra risk almanın ben bir olumsuzluk olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ciddi ciddi şu an diğer belediyelerin de bu alanda çalışma yaptığı, ne bileyim işte buradan tapu işlemlerinin yapıldığı, belediye işlemlerinin yapıldığı bir sanal evren niye olmasın? Pandeminin olduğu bir dönemde ben de isterim sanal ortamda gidip tapu harcımı yatırayım, e, tapu işlemimi gerçekleştireyim.
Bu arada tapu demişken e, Murat Bey, e, oradaki arsaların tapu memurları falan olmayacak değil mi? Öyle bir şeyle <laughs> karşılaşmayacağız.
<laughs> Yok, yok onun blockchain zinciri içerisinde olduğu için zaten e, Neslişah Hanım doğrudan e, direkt olarak sizin I D'niz üzerine bunlar eklenmiş oluyor. Dolayısıyla yarın öbür gün bir çalınma vesairelere karşı da kendinizi o blok zinciri içerisinde güvence altına almış olursunuz. Çünkü blok zinciri şöyle değildir. Bir bankanın mesela e, veri tabanı hacklenir ve bu bilgilere ulaşmak mümkün olmayabilir ama sizin mesela hesabınıza biri girdiğinde sizin blok zinciri içerisindeki bir hesabınıza, ne bileyim bilginize erişildiğinde diğer zincirler de defterler de zaten bunu kayıt altına aldığı için o mümkün. Zaten Neslişah Tongur altı, Neslişah Tongur'a ait olduğu zaten ortadadır. Onun altını çizmek istiyorum. Dolayısıyla diğer mecralara oranla daha güvenli olduğunun da altını çizmek isterim. Diğer mecralara oranla dijital dünyada zaten yüzde yüz güven söz konusu olmasa da blok zincirinin olması biraz daha güvenli bir ortamın oluşmasını sağlıyor. Bunun da altını çizmek isterim efendim.
Peki. E, son sözlerinizi alalım, sonra bültenimizi noktalayalım. Çok güzel konular, çok da eğlenceli. Kulağa, kulağa şimdiden çok hoş geliyor ama bilmiyorum ilerleyen zamanlarda ne gösterecek.
Evet. Evet.
Şimdi dediğiniz doğru. Ben buradan e, şunu diyemem. Yatırım yapın ya da yatırım yapmayın diyemem. Çünkü yatırım yapın deyip yarın e, bu yatırımlarınızın karşılığını alamamanız ya da yatırım yapmayın deyip bugün işte yüz elli liraya iki yüz liraya aldığınız bir parselin yarın öbür gün iki bin lira üç bin lira olabilme şansı da vardır. Bu aynı bir şekilde şans ve bununla birlikte bir borsa gibidir. Dolayısıyla white paper'larını, yani bu metaverse evrenlerinin white paper'ları dediğimiz şirketin detaylarının yazıldığı, yatırımcılarının kim olduğu, politikalarının ne olduğunu mutlaka okumalı ve bu evrenlere para yatırmadan önce mutlak surette araştırma yapmalıyız. Aksi takdirde Neslişah Hanım çok büyük sorunlarla, sıkıntılarla karşı karşıya kalabiliriz. Yarın öbür gün hukuki olarak da hakkınızı sonuçta Türkiye'deki mahkemelerde aramış olacaksınız. Ama dediğim gibi zemini oturtulmamış, hukuki bir boyuta oturtulmamış bir alan içerisinde bir arazi almak e, ne kadar size fayda sağlayacak ya da yarın ne gibi sorunlarla karşı karşıya kalacaksınız? Bunun açıklamasını şu an yapabilmek güç. Ben dediğim gibi sanki biraz beklemenin daha iyi olabileceği ve bu hukuki zeminin oturtulmadan burada yapılacak yatırımların çok da e, mantık içinde yer alması gerektiğini düşünmüyorum efendim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Ali Murat Kırık, dijital iletişim uzmanı bize Metaverse'ü anlattı. İlerleyen zamanlarda çokça duyacağız ve kendisini de konuk alacağız. Bu bültenimizi noktalayalım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.